Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Stickman oynayacağız.
Hayır. Stick War Legacy.
Burası Stickman.
Stickman mı bu?
Öyle de diyebilirim.
Stick War Legacy. Stick War Legacy. İstediğiniz değil. <laughs>
Yalnız onlar çöp adamlar biliyorsanız. Şimdi hangi şeyleri yapalım? Klasik mi? Ben klasik yapayım ilk önce. Birinci bölümden başlayalım. Birinci bölümden başlayalım.
Normal. Oo, çılgın yaptım.
Ne olmuş? Çılgın da aynısı öyle koymuşlar.
<laughs>
Orada ilk başta öyle şey oluyor.
Bence atla onu.
Çünkü bir dakika oldu bile. Heh, oyun başlıyor. Şimdi bize ne diyor? Madenci al. Aldık.
Bence buralara geç, direkt savaşa başladığını çek. E tamam. <laughs> Allah.
Şimdi öyle adam alabilirsiniz. Ama orada gösterdiği sayı paranızın o kadar olması lazım. Şimdi biz kılıççı alalım. Bakalım o adama. Adam ne almış? Ha, onu almış. Öyle kılıççı falan paranız yatıyorsa alabiliyorsunuz. Onlar madenci, onlar para topluyor. Nesiste oradan adam alabiliyorsunuz. Bu arada size göstereyim, mağazaya girelim.
Onları alabiliyorsunuz. Ama önce rakipleri yenip zümrütle alıyorsunuz. O mesela madencinin sık kasmasına sağlıyor. O da kılıççıyı güçlendirmesini sağlıyor 20 saniye. O da 5 saniye ok yağmuru, havadan ok yağıyor. O da onda Spartonlar mısrak atıyor. Onda da kaleden öyle ateş falan mı ne çıkıyordu? Ha, lazer çıkıyordu gözünden. Neyse biz geçelim. Şimdi onlar göre öyle çekilebiliyorsunuz. Onlar saldırabiliyorsunuz. Onlar öyle kalenizin yanında kalabiliyorsunuz. Geri geldik. Şimdi biraz sopacı alalım. Öyle bu arada onu adamlara basıp öyle oynatabiliyorsunuz, vurabiliyorsunuz. Öyle şey yapabiliyorsunuz. Bu kadar. Ben bir adama bir göndereceğim. Ya. Ah. Vazgeçmeyeceğim. Okçuyu öldürene kadar. Gel okçu. Çok yanlış bir şey yaptım. Durmayacağım. Ama orada işte ateş ediyor. Ah, ah. Ya bari bir kere daha da bu.
O adamları. Bizim şeyimiz o. Öyle adamlarının heykelini yıkacağız. Ondan sonra kazanabiliyoruz.
Kaç dakika oldu? Bence biraz geliş öyle aç.
Saldırdım arkadaşlar.
Bence kazanır. Alır ya. Biraz daha asker al.
Heykeli yıkan kazanıyor.
Uyarı düşman takviyesi. Oo, uyarı düşman takviyesi diyor. Biz uyarı düşman takviyesini geçeriz.
Evet.
Ve bir daha saldırıyorlar ve kazanacak tabii de. Ve gidiyorlar madencilere saldırıyorlar. Kaleyi yıksanıza.
Bak o adamlar yıkıyor. En akıllı şu adamlar. Ha bak.
Bence aldık. Neyse.
Çaldı.
Arkadaşlar bir de modları göstersen birazcık. Modları.
Neyi?
Modları.
Orada adamlarınızı öyle yükseltebiliyorsunuz. Öyle işte. Ben kılıcımın kaskını yükselttim. Şimdi size şeyleri göster. Ben onu biraz videoyu ne yaptık?
Hı?
Yanlış olmuş. Şimdi arkadaşlar onları zümrütle alabiliyorsunuz. Mesela ben rakibi yıktım, öyle yıktım kalesini. Öyle zümrüt alıyorum. 20 20 veriyor. Ve onları alabiliyorsunuz zümrütleri. En güçlüsü şu an o. O şey.
Bu sende var.
Hı?
Okçunda.
Hani.
Ha yok mu?
O yok. Ama şeyimde çadımda var ateşli.
Oo.
Madencimde de var ateşli. Evimde hiçbir şey yok. Onu alayım.
Bak istiyorsan.
Ben onu almayacağım. Onu alacağım. Ama alamam.
Havalı duruyor buz alanı.
Ne?
Buz alanı çok havalı.
Şimdi video orada bitiyor.